İrade Allah Teala'nın dilemesi. Allah Teala'nın dilediği olur, dilemediyse asla olmaz. Bir şey olduysa Allah Teala onu dilemiştir. Dilemese olmaz zaten. Ama Allah Teala'nın dilemesi o şeyden razı olduğunu anlamına gelmiyor. Allah Teala razı olmadığı şeyi de diler. Yani Allah Teala şerri de Allah Teala yaratıyor. Yaratmasa imtihan olmaz. İmtihan hikmetine binaen yaratıyor. Razı olduğu için değil haşa. İmtihan için. Yani sen mesela bir çakmakla mesela diyelim ki yemek yapacaksın. Ocağı yakacağın zaman elinde gidiyor. Yakabiliyorsun ama sen evi yakmak istediğin zaman yakamazsın. Sen iyi bir şey yapmak istediğin zaman organların falan çalışıyor, elin ayağını tutuyor. Ama yanlış bir şey yapmak istediğin zaman elin ayağını tutmasa imtihan olmaz o zaman. İmtihan olmaz. Allah Teala doğruyu yanlışı bize hepsini bildirmiş, göstermiş. Bize de irade vermiş. Kulum diyor bundan razıyım, bundan değilim. Sen yanlış yaparsan bak yaratırım diyor ama bak sonucundan sen sorumlusun. Bak o yanlışlarından sebep cehenneme gidebilirsin. O yüzden iradeni, eğer cennete gitmek istiyorsan iradeni cennete götürecek şekilde o yolda kullan, o yönde kullan. Oraya götürecek işlerde kullan. Hayrı da şerri de yaratan Allah-u Teala'dır. Hayırda rızası var, şerde rızası yok. Rızası olmadığı halde şerri niye yaratıyor? İmtihan hikmetine binaen. Yaratmasa imtihan olmaz. Sen su içmek istediğin zaman içebilsen, içki içmek istediğin zaman boğazından geçmezse anlarsın ki bu imtihan olmaz. Yanlış bir şey. İstesen de yapamıyorsun. O zaman imtihan olmaz ama Allah Teala birine onun sana haram olduğunu bildirmiş. Sen yine de iradeni yanlışa kullanırsan yaratırım diyor. Ama bak sonunda azap var diyor. Cezasını çekmeye kabulleniyorsan yap. İradeni istediğin yönde kullan. Allah Teala yaratıyor ama yaratan suçlu değil. İradesini bile bile o yanlışa kullanan suçlu. Haşa yaratan değil. İradesini yanlışa kullanan suçlu. Yaratan değil.